Herkese merhabalar. Bugün 16 Kasım 2022 Aydın Çine Çobanisa Mahallesi'ndeyiz. Üreticimiz Hilmi Kavakçı ile beraber. Hilmi Kavakçı 21 Ağustos günü Fortaleza, Agenda ve Giewont çeşitlerini tarlamıza dikti. Bugün 16 Kasım 85. günde Fortaleza'nın hasadına başlıyoruz. Kendisinden Fortaleza ile ilgili yorumlarını alalım.
Öncelikle Şevket Bey'e teşekkür ediyorum. Beni bu çeşitlerle tanıştırdığı için. Fortaleza'dan hasata başladık. Arkada 110 günlük agendamız var. Onun arkasında 130 günlük Giewont çeşidimiz var. Bizdeki aranan, bitkideki aranan meyve kapatması, artı karbeyaz oluşu, her şeyi çok güzel. Gününde geldi. Ve ben bu yeri pazarda satımı gayet güzel. Çünkü içi hem sıkı hem kar beyazı, bu şekilde açıyorum, gösteriyorum.
Yaklaşık 2 kilogram ağırlığında.
Hassas terazide çektik. 2 kilo tam olarak geliyor. Bu yeri komple pazarcıya verdim. Pazarcı da gayet memnun. Seminis çeşidi olduğunu anlattım. Adam hemen seminis duyunca tereddüt etmeden aldı.
Teşekkür ediyoruz Hilmi abi. Bereketli olsun.
Ben teşekkür ederim. Ayrıca Seminis ailesine teşekkür ederim.